En geç on ikinci belediye binasına geldiğimizde altıncı inşaatçımızı almamız gerekiyor. Bunu sizler de çok iyi biliyorsunuz. altı inşaatçı oyunu tamamen hızlandırıyor. Klan pastası, kalesi pastası, o bu şu var. Şu anlık bunlara ihtiyacım yok gibi düşünüyorum. Daha sonra bakarız onlara. Klan pastasını almak istemiyorum tabii ki. Evet, burada altın bilette bildiğiniz üzere bu görevlerimiz var. Bu görevleri yapmamız gerekiyor. İnşaatçıyı, İnşaatçı savaşını yapsın. Yani inşaatçı savaşını yapmak çok mantıklı gibi geliyor ama şuradan da çoklu savaşlara mı girsek? Ne yapsak, ne yapsak? Neyse, buna da birazdan karar veririm herhalde ya. beş başkent baskını yap. Bu zaten cuma günü olacak. Bildiğiniz üzere. Burada inşaatçı üstüne iki bina inşa etmesi başladı. Birini başlattık. Biri bittiğinde diğerini de şey yapmış olacağız. Ödüller. Dost hayvan iksirini alalım. Savaş kitabını alalım. İnşaatçı yıldız tozunu alalım. Bunları alalım. Zaten şu anda bunlara ihtiyacımız var veya yok. Ama almamız gerekiyor şu anda. Alalım, kalsın kenarda. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar durumlar bu şekilde. Çok teşekkür ederim.